Öğretmenim. İstanbul'a atandım depremden 5 ay kadar önce. Hataylıyım. Hatay'da yaşıyordum deprem atanana kadar aslında. Buraya geldim. Tatilimde birkaç gün denize girmek için ablam bir de kardeşimi alıp orada bu olay yaşandı maalesef. 6 Şubat depreminde buradaydım ben de. Atandıktan sonraki evime ilk gelişimde 15 tatildeydi. Okullar tatil olmuştu. Ben de annemin babamın yanına gelmiştim zaten. Aile evinde yakalandım depreme de. Aslında depremin olduğu gün İstanbul'a uçağım vardı. Çünkü deprem pazar günü oldu ve pazartesi okullar açılıyordu. Ben de son gün almıştım biletimi. Fakat havalimanına gittikten sonra iptal oldu biletim. Çünkü İstanbul'da hava çok kötüymüş sanırım o zaman. Eve tekrar geri döndüm havalimanından. Annem açtı kapıyı. Öyle bir gülüşmüştük yani erken geldiğim için. İptal oldu uçuşum. Annem de hayırlısı olsun falan dedi. Sonra geçtik uyumak için. Deprem böyle gerçekleşti benim için. Saatler sonra dayım, işte birkaç akrabam, depremden çok etkilenmeyen, çevremizde oturan insanlar geldiler ve onları bir çok sonra çıkardık yani. Babaannem de alt kattaydı. Yani ben annemi de babamı da babaannemi de hepsini orada kaybettim. Sadece ben çıktım oradan. Yani bir kere buraya geleceğini asla tahmin etmeden yazmıştım, o paylaştım o tweet'i. Yani Arsuz Belediye Başkanımıza da Büyükşehir Belediye Başkanımıza da burada çalışma yapan arkadaşlara da ve Twitter'dan bana o duaları eden, annesinin yadigarını göndermek isteyen, aynısını yapmak isteyen kuyumcu arkadaşlar. Yani hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Ben şunu düşünerek paylaştım o tweet'i. Birisi benden sonra bulmuştur. Çünkü su çok berrak, çok temiz ve minicik bir parıltı bile görünebiliyor. Suyun altına dalmanıza gerek yok. Benden sonra bulan kişinin paylaşımı bir ihtimal görüp bana yüzüğümü geri getireceğini ümit ederek paylaştım. Ama herkesler çok destek verdi. Çok şaşkınım. Ayrıca çok mutluyum. Gerçekten Twitter'da da bunu söyledim. Bir daha söylemek istiyorum. Şimdi anne baba aynı anda gidince yani üzerimde müthiş bir kimsesizlik hissi var depremden beri. Şu an ilk defa böyle bir sürü benim derdimi özümsemiş insan görüyorum. Çok etkiledi beni bu. Kendi derdi gibi yani paylaştığım başka depremden beri bu yana yani attığım tweetleri okuyup derdimi özümseyip bana o şekilde dönüş yapan çok fazla insan var. Hepsine de dönüş yapmam mümkün değil. Buradan da teşekkür etmiş olayım onlara.
Destek veren, gören, paylaşan, kayıtsız kalmayan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yüzüm bulunmasa bile, yani hala içimde bir umut var aslında ama bulunmasa bile yani katkı sağlayan herkese teşekkür ederim ben.
Yani şu anda 6 yürüyüşü ayarlı.
Canlarımızın bizim üzerimizde bıraktığı hatıraya sahip çıkmak adına Zehra kardeşimizin kaybettiği yüzüğü Arsuz Belediyesi olarak, başta ben belediye başkanı ve ekiplerimiz olarak bu durumu çok önemsiyoruz. İnşallah bir mucize daha gerçekleşir. Bu anısı çok kıymetli olan bu yüzüğü sahibine kavuşturmak adına Arsuz Belediyesi olarak bütün ekip sahilde dedektörle yüzüğü aramaktayız. Aynı zamanda Büyükşehir Belediye Başkanımızın da duyarlı yaklaşımından ötürü teşekkür ediyorum. Onların da ekipleri dalgıç adamlar, yüzüğü bulmak adına yoğun bir çaba harcıyoruz. İnşallah bir nebze de olsa Zehra kardeşimizin anısına sahip çıkar, ona destek oluruz. Birazcık olsun acılarını dindirmiş oluruz. Tekrar hepimize geçmiş olsun. Zehra kardeşimizin yanında olduğumuzu bilmesini isteriz.
Bir tane görevli gelsin ya. Kalksın en azından bir baksın da.
Evet, evet, stadyumun yan tarafında, Marangozlar sitesinde oturuyorduk biz de.
Komşusun bize yani.
Teşekkür ederim, ilgilendiniz. Bir de kızım yazmışsınız. Ben
Estağfurullah. Gördüm ben tweetini gördüm. Ondan sonra arkadaşlara söyledim. Dedim hemen geçin. Ne gerekiyorsa bakın, ilgilenin, bulun.